Öncelikle oyunumuzu açıyoruz. Steam üzerinden. Bunu hızlıca geçelim. Evet, güncellemenin bilgilerini veriyor. Bunun işimiz yok. Oyna. Hikayeyi oyna. Doyuran tosbağa olarak kaydetmiştim. Hemen oraya girelim. Evet arkadaşlar, oyunu açtıktan sonra trainer'ımızı açacağız. Burada gördüğünüz gibi açalım. Tabii burada bizi zombiler tokat manyağı yapıyorlar. Onu durduralım. Burada Rusça ve İngilizce var. İngilizceyi seçerseniz daha kolay kullanabilirsiniz. Burada öncelikle Infinite Items'ı açıyoruz. Evet, şu an zaten açık olduğunda gösteriyor. Direkt Trainer'ı da açıp oyuna girebilirsiniz ama bazen o şekilde hata veriyor. Oyuna girdikten sonra açmanız daha sağlıklı. 250 level olmak için şunu aktif etmemiz öncelikle yeterli şu anda. Daha sonra siz kurcalayabilirsiniz başka yerlerini, başka özelliklerini. Şimdi oyunumuza tekrar girelim. Zaten ben 250 level olmuşum. Tamam. Arama kurtarma araçlarını ele geçireceğiz arkadaşlar. İki tanesi yeterli bize. Alalım. Tamam, bak hangisiyle buraya. Gidip buradan bir can paketi.
Shit, the goddamn switch broke down.
Şimdi bir burada, bir de burada. Bunu aldıktan sonra çıkabiliriz. Buraya da başka işimiz yok şimdilik. Şimdi ihtiyacımız olan yer sakin bir yer. Herhangi bir yerde olur. Burada rastgele Zombilerden. Şimdi arkadaşlar çantamıza giriyoruz. Hilemizi açtık zaten. Bakın bende her şey 99. Şimdi kurtarma sağlık aracı iki tane burada mevcut. Bir kere bırak diyoruz arkadaşlar buna. Bir tanesini bıraktığımız zaman 99 oldu gördüğünüz gibi. Ve bunu daha da artırabiliyorsunuz. Daha da arttırmak için yine bir alalım kurtarma sağlık aracını. Yine çıkalım burada ama iki tane yapmamız lazım. O zaman şöyle yapacağız. İki tanesini bırakalım. Evet. Şimdi iki tane. Yine bir tanesini bırak dediğimiz zaman gördüğünüz gibi 198 tane kurtarma sağlık aracı oldu. Ve bunları dilediğiniz kadar artırabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Artık 250 levele ne kadar ihtiyaç varsa o kadar arttırıp gidip malzemeciye satacağız arkadaşlar bunları. Malzemecinin oraya da gidebiliriz direkt. Ben görmeniz açısından yaptım. İstediğiniz yerde malzemeleri aldıktan sonra da yapabilirsiniz bunları. Şimdi malzemecimiz neredeydi? Ruh hastası. Evet, malzemecimiz şurada. Mesela bakın şu sarhoş balkabağı normalde yılbaşında çıkıyor. Noel günleri. Birkaç tane vardı bende. Onları bu hile vasıtasıyla arttırdım. Özellikle zombilere karşı oynadığın zaman bayağı etkili. Yani online modda sadece malzeme hilesi kullanıyorum arkadaşlar. Onun dışında ölümsüzlük vesaire oyunu iyice cılkını çıkartıyor. Ya tavsiye de etmiyorum. Ama malzeme için, malzeme arttırmak için oradan oraya koşup oradan oraya birleştirmenize bence gerek yok. Bir yerden sonra çünkü çok sıkmaya başlıyor. Yani uğraşılmıyor bir yerden sonra bu malzemelerle.
Topla topla nereye kadar? Evet arkadaşlar, buradan da neredeydi malzemecimiz? Şurada.
This was supposed to be a promotion.
Bana şu an bir level vermeyecek ama şuradan gelip malzemeleri kasaya
Excuse me?
Coming here to
teslim et diyorsunuz malzemeciye.
You're a regular saint, you are. I
careers.
Ve seni Allah gönderdi.
couldn't stand watching our kids starving.
Çocuklarımızı aç görmeye dayanamıyordum.
No athletics camps.
Ve bu sayede
Mr. Fuck.
Yeah, I guess the whole outbreak thing really took the wind out of your sails, didn't it?
leveliniz hızlı bir şekilde artmaya başlıyor. Benden bu kadar.
You could say that.
Başarılar dilerim.
The hell of it is, I left my fiance to take this job.
Hilenin, trainer'ın linkini de ekleyeceğim açıklamaya arkadaşlar.
You couldn't come here with you?
Oradan edinebilirsiniz.
And no, she could have.